Ben orada.
Bye bye bishko. Bye bye bishko. Bye bye bishko ya.
Merhaba arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Ayşe'mizin doğum günü. Kuşçu Ayşe'mizin. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız de. De bakayım. Kanalımıza abone olun de.
Kanalıma abone olun çok.
Öp beni de. Dört evin bir kızı arkadaşlar bu.
Bitireceğim. Baba. Bakayım.
Evet arkadaşlar. Ayşe'miz 4 yaşına girdi. Ve dedesinin de doğum günü. Kaç yaşına girdin abi?
57.
47.
57.
57 maşallah. Bakın. Ayşe'miz. Ayşe.
Baba, bunları nereden buldun?
Heh.
Aldık yavrum doğum günü için.
Ayşe'mizin babası.
Bizim orada boncuk gelir.
Evet.
İki tane daha boncuk. Bir, iki, üç.
Peki sen amca gibi nasıl yapıyordun? YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Evet. De bakayım hadi. Kanalımıza abone olun de. Ayşe. Hadi.
Dur bakayım.
Oyuncu olacaktı. Hayalleri, hedefleri vardı.
Kanalımıza abone olun de hadi kızım.
Çok çok
Ama bakarak diyeceksin. Bakarak diyeceksin buraya.
Mini mini minnak kuştaydı hende hende.
Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bugünkü videomuz Ayşe'mizin, küçük kuşçumuzun doğum günü videosu olacak.
Bir kişi eksik. Onu bulmam lazım benim. Bir kişi bulacağım ben.
Sinema ve televizyon bölümünden mezun.
Esma.
Ayşe kendi doğum günü pastasının mumlarını kendisi dikiyor arkadaşlar.
Ya şuraya bir şey koymuştum, o ne?
Görüyorsunuz.
Şuraya bir şey koymuştuk, o ne? Bir tane daha mum.
Mum verin Ayşe'ye.
Şeker.
Heh, onu da yakalım. Sen yak.
Ama bu
Hadi oğlum sen yak.
tam bu benim gözüm.
Hadi.
Hadi yakın yakın. Şunu da yak.
Hadi üfle kızım. Hadi üfle.
Gel Ayşe gel. O sönmez, o sönmez.
Niye?
O kendi söner.
Tamam.
Hadi.
Mutlu yıllar Ayşe.
Ayşe. Mutlu yıllar Ayşe.
Yıllar Ayşe.
Hop.
Şimdi güzel.
Tatlı mı kızım?
Dakika.
Bakayım. Nasıl? Çok mu tatlı?
Dakika.
Orada çekelim ya.
Bunda vay.
Hı.
Vay vay.
Fotoğraf normal fotoğraf çekelim dedim. Başka zaman çekiyoruz. Şimdi araya gitme.
Islan şuraya, ne diyorsun sen?
Maşallah. Ha, tamam. Kuşçu Ayşe'mizin doğum günü arkadaşlar bugün.
Evet. Doğru. Ay.
Pasta yalnız yiyecek herhalde. Yalnız mı yiyeceksin Ayşe pastayı?
Kimseye vermeyecek mi? Ayşe? Ha?
Sizden.
Çatal alın değil mi? Herkes alsın çatalını yesin.
Evet ama bundan.
Bundan.
Sakın çiçekleri yakma. Sakın çiçekleri yemeyeceksiniz.
Çiçekleri yemeyin.
Bu da öyle burasını yiyeceğiz.
Zararlıdır.
Suyu falan yok.
Zararlı değil mi kızım?
O yüzden değil başka bir şey. Abi ben yapacağım da sorun değil.
Evet arkadaşlar. Ayşe'nin doğum günü kutlamaları son sürat devam ediyor. Şimdi ne patlatacağız?
Konfeti!
Konfeti ve ne onların adı? Ben bilmiyorum.
Adı yok.
Aytap herhalde.
Adı yok.
Adı yok.
Evet arkadaşlar.
Hadi Özcan'la yaşa.
Evet arkadaşlar, Ayşe'nin doğum günü. Mutlu yıllar Ayşe.
Bunlar güzel çıktı.
Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Suyu toplayalım.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bunlar da.